Halıya doğru dönüyorum. Kırmızı halıya doğru dönüyorum. Evet, en yoğun ilgi burada arkadaşlar. Buyursunlar. Merhabalar. Evet, en yoğun ilgi 2500 kişiyiz arkadaşlar. Canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Bülent İpek'i gördüm. Bülent İpek'i gördüysem ekibini de... Ne haber abi? Maskeler. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi 2500, 435 like. 435 like, like'lar arttırırsak çok sevinirim arkadaşlar. Gökçe Bahadır geliyormuş. Gökçe Bahadır geliyormuş. Hasan Can Bey dediler hemen Hasan Can Bey'e. Devam ediyoruz arkadaşlar. Merhaba. Geliyorum ben. Gökçe Bahadır geliyormuş. Evet arkadaşlar, yoğun bir ilgi var şu anda Kırmızı Halı'da. Evet, Çağlar Ertuğrul hayranları. Çağlar Ertuğrul hayranları işte size. İşte size Çağlar Ertuğrul hayranları. Dakikalardır, saatlerdir bekliyorlar. İşte size Çağlar Ertuğrul, buyursunlar. Bu da kıyafeti. Harikasınız. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor. Dün geldim.
Ödül bekliyor muyuz bu gece?
Kısmet.
Kısmet diyoruz. Peki sizin yakıştırdığınız bir ödül var mı bu gece için? Dizi de olur, çift olur, yılın çifti olur.
Nasıl yani?
Pardon.
O ittiler beni. Kovdunuz mu beni?
Çağlar Bey'i kovdular. Ben devam ediyorum ama sizi görüntülemeye. Çağlar Ertuğrul'dan röportaj bence yapın ya.
Tabii. Tamam.
Çok önemli.
Evet.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba. İyi akşamlar.
Öncesinde iki cümle konuşalım. Çok heyecanlı bir gece.
Evet.
Çok da şıksınız.
Estağfurullah. Sağ olun. Biraz terledim hazırlanırken. Heyecandan da. Çok güzel bir organizasyon. Geçen sene malum bir salgın yüzünden yapamamıştık. İnşallah bu sene güzel bir gece olacak.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Evet, tek geldiniz herhalde Çağlar Bey. Tek, tek gördük sizi bu gece.
Ha?
Tek gördük sizi bu gece.
Cümbür cemaat ailecek geldik ya.
Ailecek gerçekten kimler var mesela?
Evet. Annem, babam, ablam.
Öyle mi? Bir tanışalım.
Bayağı kalabalık geldik.
Canlı yayındayız şu anda.
Ablam, babam, annem.
Gerçekten harika bir aile.
Az görüşüyoruz zaten. Bahaneyle görüşmüş olduk.
Harika.
Şöyle bir fotoğraf alabilir miyim?
Kim istedi bu geceye davetiye, kim istedi peki Çağlar Bey? Anne mi baba mı istedi? Bu özel özel cevap vermedi. Kendisi harika. Güzel bir sürpriz yapmış sizlere o zaman. Harika. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Çağlar Ertuğrul'un ailesini görüntüledik. Aile